Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok kıymetli izleyicilerimiz, hanelerinize huzur, mutluluk ve saadet dileklerimizle programımıza başlıyoruz. Kepez İlçe Müftülüğümüz marifetiyle düzenlenmiş olan Sorular Cevaplar programıyla bir kez daha karşınızdayız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü program konuğumuz Elbirlik Camii İmam Hatibi, aynı zamanda İlçe Müftülüğümüz Yetim ve Engelli Koordinatörü Sayın Mustafa GÜMÜŞKAYNAK Hocamız. Muhterem hocamıza koordinatörlüğü bünyesinde yapmış olduğu hizmetler hakkında sorular soracağız ve bu alanda ilçemize ne gibi hizmetler yapılıyor, bunları hep birlikte öğrenmiş olacağız. Muhterem hocam, programımıza hoş geldiniz.
Allah razı olsun Hasan Hocam inşallah. Cenab-ı Allah cümlemizden razı olsun.
Nasılsınız?
Şükürler olsun. Bizler deyiz.
Cümlemizden inşallah. Evet hocam.
Böyle bir program olduğu için inşallah Cenab-ı Allah cümlemizden razı olsun. Hayırlara vesile eylesin.
Amin, amin inşallah hocam.
Biz de Kepez Müftülüğü Yetim ve Engelli Koordinatörlüğü olarak yaptığımız faaliyetleri, yetimlerle, engellilerle olan ilişkilerimizi, özellikle bu pandemi döneminde yaptığımız faaliyetleri inşallah burada şöyle dilimizden geldiğince biz de anlatmaya çalışalım. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah hocam. Kıymetli hocam, <clears throat> yaptığınız iş hakikaten muazzam bir iş. Yani gönle dokunmak, bir insanın ihtiyacını giderebilmek, derdine derman olabilmek hakikaten önemli bir iş. Bu konuda sizlere tekraren Allah razı olsun diyoruz.
İnşallah cümlemizden.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve müsaade buyurursanız yaptığınız çalışmalarla ilgili sorularımıza geçmek istiyorum. Kıymetli hocam, yetim ve engelli vatandaşlarımıza yönelik ne gibi hizmetleriniz var? Bu sahada ne gibi çalışmalar yapmaktasınız?
Şimdi biz yetim ve engelli koordinatörlüğü olarak belki bu sene olmadı tabii ama geçen senelerde okullar açık olduğu zamanlarda okul zamanında onlara biz kitap kırtasiye yardımı olması için onlara bir maddi manevi onlara destek yapıyoruz.
Evet hocam.
Bunun yanında işte ayakkabı veya giysi kıyafeti olarak onların yardımında bulunduk. Ramazan'da Ramazan gıda paketlerimizi onlara ulaştırdık. Şimdi gene geçen hafta Kepez Müftülüğümüzde 21 tane yetimimizi giydirdik.
Maşallah.
Onlara bayramda kendileri herhangi bir mağazadan kendilerine bayramlık alabilmesi için onlara 125 TL'lik hediye çekleri verdik.
Evet.
Ve yine yarın da müftülüğümüzde saat 3'te Süleymaniye Camii İmam Hatibi Hasan Hocam'la birlikte 30 kadar yetimimizi yine burada müftülük salonunda onlara elbise ve kıyafet olarak onları giydirmeye çalışacağız inşallah.
Maşallah, maşallah hocam. Allah razı olsun. Rabbim yardımcınız olsun inşallah.
İnşallah cümlemizden.
Sayın hocam, koordinatörünüz marifetiyle yardım edilecek kişileri, aileleri nasıl tespit ediyorsunuz?
Evet.
Bu konuda hangi çalışmaları yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii bizim her mahallede Kepez Müftülüğümüzün camisi, imamı, görevlisi, hoca hanımı var. Biz Kepez Müftülüğü olarak öncelikle imamlara, hoca hanımlara zaman zaman mesaj çekiyoruz. Yetimlerle alakalı ya da engellilerle alakalı mahallemizde yetim varsa, engelli varsa işte onları bize bildirin.
Evet.
Çünkü yeri geliyor telefonları değişmiş oluyor, yeri geliyor adresleri değişmiş oluyor. Biz onlarla sürekli irtibat halinde olduğumuz için hem adreslerini hem de telefonlarını güncellememiz, işte ne halde, iyi mi, kötü mü, bunların hepsinin bilgilerini almamız için her mahallede, her kursta bir yetimimiz olsun diye böyle bir önceden projemiz vardı. Her kursun, her caminin yetim projesi vardı.
Evet, evet hocam. Yani her cami, her kurs bünyesinde yetim barındıracak.
Tabii. Tabii her hocamızın ilgilendiği yetimler var.
Evet, evet. Evet hocam.
Onları bize bildiriyorlar. Biz onları hem bayanlardan da görevli Selma hocamız var. Baba Yusuf'ta Kur'an kursunda görevli Selma Yılmaz hocamız. O bayanlarla alakalı. Biz de erkeklerden sorumluyuz. İkimiz beraber inşallah bütün yetimlerle, engellilerle alakalı toplantılar yapıyoruz. Adresleri güncelliyoruz. Bunları o bilgileri de hem hoca hanımlardan hem de mahalledeki imam kardeşlerimizden alıp güncellenmiş bir şekilde, koordineli, istişare bir şekilde çalışmamızı yapıyoruz inşallah.
Evet. Koordineli bir şekilde. Evet, evet, evet. Çok güzel, çok güzel Sayın Hocam. Hocam, biraz daha özele inecek olursak, <clears throat> yetim ve engelli kardeşlerimize yönelik sunduğunuz hizmetler nelerdir? Hangi konularda yardımcı oluyorsunuz yetim ve engelli kardeşlerimize?
Şimdi yetim ve engellilere biz sadece bu pandemi döneminde veya Ramazan'da değil, bir sene boyunca takip ettiğimiz, evet, 365 gün takip ettiğimiz öğrencilerimiz var.
Yılın 365 günü, evet, evet hocam.
Bu öğrencilere işte hayırseverlerin bizlere getirdiği yardımlarla onlara yeri geliyor okullarında harcamak üzere onlara nakit para olarak, öğrencilere harçlık olarak veriyoruz kendi ihtiyaçlarını görsünler diye.
Harçlık olarak, evet, evet, evet.
Mutfak ve gıda ihtiyaçlarını görmek üzere yine Kepez Müftülüğü olarak yaptırdığımız yardım paketlerimizi onlara ulaştırıyoruz.
Evet.
Özellikle pandemi döneminde bütün yetimleri, bütün engellileri gezdik Antalya'da, Kepez'de.
Maşallah, maşallah.
Kepez'in dışında da gezdiklerimiz oldu. Muratpaşa bölgesinden bize telefonla, adresle ulaşan kardeşlerimiz oldu. Bizim bölgemizde olmamasına rağmen biz yine oraları da gezdik. Oradaki arkadaşlara da gönülledik.
Yardımcı olmaya, evet.
Mesela Ahmet Kaşkın hocamızla bir Muratpaşa bölgesinde öğrenci evine gittik.
Evet, evet hocam.
Oradaki öğrencilere de orada yardımcı olduk.
Gıda paketlerimizi pandemi döneminde her yetime ulaştırdık. Kurban Bayramı'nın 3. günü bütün yetimlere, bütün engellilere ve bunun yanında da tabii ihtiyaç sahipleri de olanlar var. İhtiyaç sahipleri olan kardeşlerimize de bayramın 3. gününde bütün kurban etlerini, bağışlanan kurban etlerini inşallah bu adreslere ulaştırmaya çalışacağız.
Evet, yani sadece yetim ve engelli kardeşlerimiz değil, onların dışındaki ihtiyacı olan, evet.
Tabii bunların yanında ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz var.
Kurban etinden belki mahrum kalan, evet, evet, evet.
Evet, evet.
Çok güzel, çok güzel Sayın Hocam.
Onlara da inşallah bu kurban etlerini ulaştıracağız inşallah.
Evet, evet hocam. Sayın Hocam, yaptığınız çalışmalar hakikaten çok kıymetli çalışmalar. Muazzam derecede önemli çalışmalar. Elbette bir maliyeti, bir finansı muhakkak olması gereken bir çalışma. Peki bu konuda finans etme noktasında nerelerden yardım alabiliyorsunuz? Nasıl bu işi finanse edebiliyorsunuz Sayın Hocam?
Şimdi öncelikle yine biraz önce dediğimiz gibi bizim en büyük desteğimiz Kepez Müftülüğümüz, imamlarımız, hoca hanımlarımız. Herkes kendi sahasında, kendi mahallesinde, kursta gelen bayanların yardım ettiği miktarınca, imamlarımızın sağda solda cami cemaatinden gönüllü olarak yardım edecek kimselerden, oralardan bize yardımlar geliyor. En çok yardımımızı tabii imamlardan, hoca hanımlardan alıyoruz. Biz de bu yaptığımız faaliyetleri görüp duyanlar oluyor.
Allah razı olsun.
İşte hocam yetimlere para toplanıyormuş mesela, işte onlara biz de yardım edelim. Özellikle verdiğimiz yardımlar işte yetimler için olsun, engelliler için olsun diye bize özellikle arayıp şahsen evlerine gidip para aldığımız yerler de var.
Çok güzel.
Bu yaptığımız faaliyetleri bir de biz fotoğraf haline getirip bunu sosyal medyada paylaşıyoruz. Sosyal medyada paylaştığımız zamanda dahi Ankara'dan, Akseki'den, Afyon'dan, Burdur'dan, Isparta'dan sadece internet üzerinde, sosyal medyada görüp faaliyetlerimizi beğenip biz de hocam yardımcı olalım diyerek bize destek olan arkadaşlarımız da oldu.
Türkiye'mizin her yerinden neredeyse. Evet, evet, evet. Ne mutlu, ne mutlu hocam. Evet, evet hocam. Peki hocam, olur da yayınımızdan sonra <clears throat> sizlere bu konuda yardım etmek isteyen vatandaşlarımız olursa onlar nerelere müracaat edebilirler?
Evet.
Size bu yardımları nasıl ulaştırabilirler?
Onu bizzat benim kendi camim Kepez Müftülüğü Erbirlik Camisi'nde görevliyim.
Evet, evet hocam.
Bizi bulabilirler. Yani hiç olmazsa Kepez Müftülüğü adına buraya müftülüğe gelip buradaki görevli arkadaşlara da ben yetim için, engelli için bu gördüğüm programa katkıda bulunmak istiyorum diyerek müftülüğe bırakırlarsa biz de oradan o paraları, o miktarları, yardımları alıp yine yetimler için, engelliler için güzel yerlerde kullanmak üzere ulaştırırız inşallah.
Evet, evet. İnşallah, inşallah Sayın Hocam.
Kıymetli hocam, yetim ve engelli kardeşlerimize maddi ve manevi hizmet sunarken nasıl bir yol takip ediyorsunuz? Hani tespit edilmesi, ulaşılması, ziyaret edilmesi gibi konularda nasıl bir tespit içerisindesiniz?
Evet. Şimdi tabii bize çok telefon geliyor. Kaymakamlıktan da telefon geliyor. Bazen dışarıdan da telefon geliyor. İşte hocam şu aileye bir bakabilir misin diye bize telefon geldiği zaman biz öncelikle o telefonu alıp konum üzerinden öncelikle adrese gidiyoruz. Adrese gidip bu evde oturan aynı kişi mi değil mi? Öncelikle bunun tespitini yapıyoruz.
Evet, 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 evet.
Müsaade ederse içeride ne gibi bir aile ortamı var, eşyası var, ne ihtiyacı var? Bunların tespitini yapıyoruz.
Hakikaten ihtiyacı var mıdır?
Gidemesek tabii hakikaten ihtiyacı olup olmadığını bizzat gidip yerinde tespit ediyoruz.
Evet, evet, evet. Evet. Yerinde, evet, evet hocam.
Biz gidemesek bile yine hoca hanımlar, imamlar biz de her mahallesindeki yetime, engelliye hocam şu adrese bir bakabilir misin dediğimiz zaman o mahalledeki görev yapan hem hoca hanım olsun hem de imam kardeşimiz gidip bizzat aile yerinde tespit ediyor. Hiç olmasa birkaç böyle komşusuna soruyoruz. Bu arkadaşın gerçek sahibi, ihtiyaç sahibi midir? Yetim midir, engelli midir? Bunun araştırmasını yapıyoruz. Yetim ve engelli olarak kaymakamlıktan aldığı herhangi bir yardım var mı yok mu? Bunu da kaymakamlık üzerinden TC numarasıyla bunu da sorgulamasını yapıyoruz.
Evet, evet.
Bazen alan oluyor, bazen de hiç bilgisi olmayıp aslında alması gereken parayı almayan arkadaşlar da var. Onları da bizzat kaymakamlığa götürüp işte bu engellidir, engelli oranı da şudur, aslında bu yardımı alması lazım diyerek kaymakamlığa da biz bunları bildiriyoruz.
Evet, evet, evet. Bir yol gösterme gibi.
Tabii kaymakamlık zaten hocam yani bizim gözümüzden hemen hemen kaçmaz eğer kayıtlıysa.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama olur ki %3, %5 kaçmış olabilir, görmemiş olabiliriz, bize bildirilmemiş olabilir ya da kaydı burada değildir ama burada yaşıyordur.
Evet, evet.
Siz onları bildirirseniz biz de gereken yardımı yaparız diye kaymakamlıkla da istişareli bir şekilde inşallah çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, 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 evet. Yani tespit esnasında hakikaten çok hassas, çok titiz bir davranış içerisindesiniz hakikaten.
Tabii. Tabii öyle olması lazım.
Tabii, evet.
Çünkü bunu suistimal edenler de oluyor. Benim de ihtiyacım var, benim de engellim var, benim de yetim var diyerek biz bizzat hem hoca hanımlardan hem de imamlardan hem kaymakamlıktan sordurarak gerçek ihtiyaç sahibini bulmaya çalışıyoruz inşallah.
Maalesef, evet, evet. Evet, evet, evet hocam. İnşallah, inşallah hocam. Kıymetli hocam, <clears throat> malumlarınız bir pandemi süreci atlattık.
Evet.
Bu süre içerisinde gerek sosyal vefa gruplarımız, gerek sosyal yardımlaşma kurumlarımız hakikaten yek vücut oldular. İhtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için gece gündüz gayret gösterdiler, çaba sarf ettiler. Sizler de bu çalışmalar içerisinde yer aldınız. Pandemi sürecindeki çalışmalarınız hakkında da kısaca bilgi verebilir misiniz hocam?
Şimdi pandemi dönemi aşağı yukarı Mart'ın 15'inde ilk yasaklar geldiği zamandan itibaren biz Kepez Müftülüğü Vefa Destek Grupları olarak Kepez'in her bir bölgesinde çalışmalara başladık. Kepez'i böyle 4'e 5'e 6'ya böldük. İşte Ahatlı tarafı, Sütçüler Baraj tarafı, Dokuma tarafı, Varsak tarafı, ondan sonra Kızıllı tarafı. Oradaki arkadaşlarla istişareli bir şekilde çalışmalara başladık. Yine dediğimiz gibi her noktada arkadaşlarımız ihtiyacı olan aileleri, yetim olsun, engelli olsun ve bunun yanında ihtiyaç sahibi olan arkadaşlarımı tespit ettik. Her cumartesi Kepez Müftülüğümüzün bize tahsis ettiği arabayla biz yardımlarımızı, paketlerimizi inşallah oralara ulaştırmaya çalıştık. Sadece tabii gıda yardımı değil, gittiğimiz yerde ne gördüysek, mobilyasından, işte beyaz eşyasından, çamaşır makinesinden tut, eksik olarak ne varsa bunları gidermeye çalıştık.
Eksik olarak ne varsa, evet, evet hocam. Gidermeye.
Kimisinin işte dolabı çalışmıyordur, kimisinin makinesi arızalıdır. Servisten arkadaşlar bularak, özel servislerden bunları götürdük. Kimisinin mesela şofbeni çalışmıyordu, şofbenini yaptırdık. Buzdolabı arızalıydı, çamaşır makinesi arızalıydı.
Evet, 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 evet.
Onları yaptırdık. Bazı ailelerin ödeyemediği için elektrik, suyu birikmiş faturalar var. Bunları yatırmaya çalıştık. Ondan sonra bazı ailelere kira desteğinde elimizden geldiğince inşallah bunları da yapmaya çalıştık hocam.
Allah razı olsun. Hakikaten çok kıymetli çalışmalar, kıymetli hocam. Evet. Sayın hocam, <clears throat> yapılan bu faaliyetler esnasında ne gibi duygular hissediyorsunuz? Hakikaten hani az önce de ifade ettiğimiz gibi ya bir gönle dokunmak, evet, bir insanın yarasına merhem olmak yaptığınız iş. Ne gibi hisler taşıdınız, yaşadınız?
Şimdi Mart'ın 15'inden bu yana hocam biz en son Kepez Müftülüğü'ne Haziran'ın başlarında rapor verdiğimizde Vefa Sosyal Destek Gruplarının görevleri bittiğinde o zaman raporlarımızı müftülüğümüze sunduğumuzda biz Kepez bölgesinde aşağı yukarı 1000 tane paket dağıtmışız.
Maşallah, maşallah hocam.
Sadece bu müftülük olarak dağıttığımız. Tabii bunun yanında her bir mahallede, her bir imam kardeşimiz, her bir hoca hanım kendisi de şahsen kendi mahallesinde işte yardımseverlerden, hayırseverlerden yaptırdığı paketleri de onlar da kendileri dağıttılar. Bunlar sadece tabii bizim dağıttığımız 1000 paket. Onları da eklediğimiz zaman bir 2000-3000 pakete yani ulaşıyor bu.
Evet, evet. Bir de hayır çarşısı herhalde kurmuştunuz değil mi hocam?
Evet. Evet, Baba Yusuf Camisi'nin altında da Bir hayır çarşısı kurduk. Bu hayır çarşısında orada gıda paketlerimizi, yardım paketlerimizi biz kendimiz oluşturduk. Üzerlerine kutusunu yaptırdık, üstüne etiketlerimizi yaptırdık. Kepez müftülüğümüzün hediyesi diyerek bunları yapıştırdık. İşte bunları imamlardan ve hoca hanımlardan bize gelen listeleri her cumartesi mahalle mahalle ayırarak, bölge bölge ayırarak her imam kardeşimiz bize kaç tane yazdırdıysa, her hoca hanım bize kaç tane yazdırdıysa bu paketleri bizzat ya imam kardeşimize teslim ettik, çoğunluğunu da bize gelen adreslere, telefonları arayarak konum üzerinden adresini bilip bulup bizzat kendi evine, kendi eline biz bunları teslim ettik.
Evet, evet, evet. Zahmetsizce.
Evet, zahmetsiz bir şekilde teslim ettik inşallah bunları.
Evet, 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 evet hocam, evet hocam.
Tabii gittiğimiz yerlerde herkesin duasını almaya çalıştık. Çünkü bu dönemde ihtiyacı olan çok kardeşimiz vardı.
Ne mutlu.
Sadece yetim engelli değil, bu pandemi döneminde işsiz kalan arkadaşlar da vardı.
Evet.
Onları da ziyaret ettik. Onlara da gıda paketlerimizi ulaştırdık. Özellikle bu evleri gezerken bize bir gün gelen telefonda bir bayanın intihar ettiğini, açlıktan, yoksulluktan, evet,
Allah Allah, Allah Allah, evet.
intihar ettiğini öğrendik. Bu eve bütün imam arkadaşlarla, bütün hoca hanım arkadaşlarla hep birlikte el birliğiyle bütün kardeşlerimiz buraya yardımları adeta yağdırdı desek olur.
Evet.
Biz eve gittiğimizde evde doğru dürüst oturulacak bir eşya yoktu. Allah razı olsun Nurettin hocamız kendi koltuk takımını evinden getirerek kendi koltuk takımını inşallah oraya teslim etti kendi elleriyle.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Oraya bir sürü gıda paketi geldi. İhtiyaçları neyse, kahvaltılıksa kahvaltılık, ondan sonra pazar eşyası, pazar eşyası, bunların hepsini yaptık. Bu evin sadece 7 ay kirasını yine bir hocam ödendi, imam arkadaşımız ödedi.
Allah razı olsun.
Ondan sonra buranın elektrik, su faturalarını 3'er 4'er ay yine başka bir imam arkadaşımız üstlendi, ödedi.
Allah razı olsun.
Oranın televizyonu yoktu, televizyon bulduk. Yani aklımıza ne geldiyse çay kaşığına, klimasına, camdaki panjuruna ve arıtmasına varıncaya kadar bu evin bütün ihtiyaçlarını hem imam arkadaşlarla hem hoca hanım arkadaşlarla hem de sağdan soldan işte hocam duyup biz de yardım edeceğiz diyen arkadaşlar, hayırseverlerle burayı güzel bir oturulacak bir hale getirdik.
Evdeki bütün ihtiyaç ne varsa artık, evet, evet, evet. Ne mutlu, ne mutlu hocam, Allah razı olsun. Evet.
En çok da böyle duygulandığımız ev buydu, etkilendik.
Etkilendiğiniz hadiseler, evet, evet, evet hocam. Evet, evet. Allah razı olsun, Allah razı olsun hocam.
O evde yani Hüseyin Çan hocam olsun, bize yardım eden arkadaşlarla gittiğimizde orada ağladığımız zamanlarda oldu yani çok duygulandığımız zamanlar oldu.
Evet, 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 evet hocam. Doğrudur, doğrudur hocam.
Evet hocam.
Kıymetli hocam. Hocam bir de yine <clears throat> Çok güzel bir faaliyetiniz daha vardı. Evlere ihtiyacı olanlara sıcak yemek ulaştırmaya çalıştınız.
Evet. Evet. Yine pandemi döneminde Baba Yusuf'ta Hayır Çarşımızın yanında gönüllü hoca hanım arkadaşlarla orada aşevi kuruldu. Aşevinde yine başta biz olmak üzere görevli gönüllü arkadaşlarla hoca hanımlar orada bizzat işte yemeğin pişirilmesinden, ondan sonra onların hazırlanmasından hazır hale getirilmesine kadar bütün hoca hanımlar orada görev yaptı. Biz de akşam üzeri o bölgede yakın yerlerdeki böyle arkadaşları tespit edip orada aşağı yukarı en son herhalde 50-60 eve kadar iftar yemeği dağıttık.
Günlük öyle mi hocam?
Günlük, evet, her gün akşam kendi araçlarımızla o yemekleri paket haline getirip kaç tane bir ailede kaç kişi varsa ailedeki sayıya göre tabulet usulü olarak her kişiye bir tabulet olmak üzere yetecek şekilde tatlısına varıncaya kadar, ekmeğine varıncaya kadar orada sıcak yemek ihtiyaç sahiplerine, özellikle hem ihtiyaç sahibi diyelim hem de böyle yemek artık pişiremeyecek yaşlı, engelli olan arkadaşlarımıza özellikle o yemekleri ulaştırdık inşallah.
Maşallah. Evet. Evet. Evet, evet. Yetecek miktarda. Evet, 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 evet. Allah razı olsun hocam. Kıymetli hocam. <clears throat>
İnşallah cümlemize.
Kıymetli hocam, bu yapmış olduğunuz çalışmaları vatandaşlarımız <clears throat> nasıl takip edebilirler? Yani sosyal medya üzerinden takip edecek olurlarsa nerelerden takip edebilirler?
Evet. Şimdi biz yaptığımız bütün Kepez bölgesindeki yetimlerle olsun, engellilerle olsun ve normal ihtiyaç sahibi olan gittiğimiz, bütün ziyaret ettiğimiz yerleri hem gittiğimize dair oranın fotoğraflarını alarak bu fotoğrafları Kepez Müftülüğümüzün Facebook hesaplarında, sosyal medya hesaplarında bunları biz her gün düzenli günlük yaptığımız faaliyetleri oraya yükledik. Sosyal medyada Kepez Müftülüğü sitesinde bütün arkadaşlarımız hemen hemen gördü orada. Zaten Kepez Müftülüğü sayfasında görüldükten sonra da biraz önce dediğimiz gibi biz de yardım edeceğiz hocam diye bizi arayanlar, sosyal medya üzerinden Kepez Müftülüğümüze mesaj atıp bizim de ihtiyacımız var diye oraya not bırakanları da gündüz biz o evlerde tek tek ziyaret edip hakiki ihtiyaç sahibi midir değil midir onları istişare edip oralara da ulaştık.
Evet. Evet.
Ben en son listelere baktığımız zaman listelerde bize yazılıp da adresi olsun, telefonu olsun bize yazıldığı halde hiçbir gitmediğimiz, ulaşmadığımız hem hoca hanımlara hem imam arkadaşlara defalarca mesaj yoluyla ya da telefonlarda soruyoruz. Arkadaşlar gitmediğimiz yer, ulaşmadığımız yer, atladığımız yer var mıdır diye. Allah'a şükür listelerimizde hiç ulaşmadığımız bir yer olmadı.
Çok güzel, çok güzel. Yani kim müracaat ettiyse, evet, evet hocam.
Hepsine evet, kim müracaat ettiyse sosyal medya üzerinden bize telefonla arayıp da hepsine inşallah ulaşmaya çalıştık.
Ulaşmaya çalıştınız. Allah razı olsun hocam.
Evet.
<clears throat> Kıymetli hocam, elbette Yapılanlar veya yapılacak olanlar konuştuklarımız kadar değil.
İnşallah hocam cümlemize.
Daha birçok faaliyetiniz var veya yapacak olduğunuz çalışmalarınız var. Ama programımızın <clears throat> seyri ancak bu kadarına müsaade edebilmekte. Evet. Rabbim yaptığınız bu güzel çalışmalara inşallah daha da ziyadeleştirsin.
Amin, amin inşallah.
Güç kuvvet versin inşallah sizlere bu konuda daha güzel faaliyetler yapabilme noktasında. Biz programımıza katıldığınızdan dolayı, bizlere böyle kıymetli bilgiler verdiğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Yine başka bir programda <clears throat> yaptığınız faaliyetlerle ilgili sizlerden bilgi almak için sizleri misafir etmek bizler için onur verici bir durum olacaktır.
Allah razı olsun. Evet.
Tekrardan ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun kıymetli hocam.
Allah razı olsun inşallah. Bizlere bu konuda hem hoca hanımlara hem imam kardeşlerimize, Kepez müftülüğümüze, bunun yanındaki tabii bütün hayırsever, yardımsever arkadaşlarımıza inşallah Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun. Tabii biz sadece buranın koordinatörlüğünü yapıyoruz, yürütmeye çalışıyoruz. Ama hiçbir iş tek başına yapılmaz.
Muhakkak.
Her taşın altında tabii imamlarımızın, hoca hanımlarımızın eli var, emeği var. Cenab-ı Allah cümlemizden, herkesten inşallah razı olsun.
İnşallah, inşallah. Çok kıymetli izleyicilerimiz, <clears throat> Kepez İlçe Müftülüğümüz hizmetlerinden bir tanesi olan Yetim ve Engelli Koordinatörlüğü ile ilgili yapılmış olan faaliyetleri kıymetli hocamız Mustafa Gümüşkaynak hocamızın dilinden, ağzından dinlemeye, öğrenmeye çalıştık. Kıymetli seyircilerimiz, Kepez İlçe Müftülüğümüzün hakikaten hocamızın anlattığına benzer birçok faaliyeti, birçok organizesi bulunmakta. İnşallah önümüzdeki programlarda bu çalışmalara, bu programlara da hep birlikte yer vermeye çalışacağız. Sizlerle buluşturmaya gayret edeceğiz. Bugünkü programımız burada nihayete ermiş bulunmakta. Bir sonraki programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun, hoşça kalın.